Gözler önüne sermiştik hem geçmişteki görüntülerle hem de şu anki haliyle. Peki neden hızlandı bu çalışmalar? Neden bu Kanal İstanbul ısrarı? Ee, hemen bir konuğumuz var. Kendisiyle konuşacağız. C H P Avcılar Belediye Meclis Üyesi Sinan Gümüş bizlerle birlikte. Sayın Gümüş, hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk Gülşah. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İzleyebildiniz mi siz de görüntüleri ki zaten arkadaşlarım D S F olarak da döndürecekler. E, iki ay önce ne haldeydi Sazlıdere Barajı, şimdi ne hale geldi? İki ay içerisinde inşaat çalışmaları nasıl hız kazandı? E, ısrar devam ediyor. E, bir adım geri adım atılmıyor. Hatta daha da artıyor. E, yirmi dört bin konut denmişti. Gamze e, bu sayının daha da artacağını söyledi bizlere. Ben de bu noktada size soruyorum. İstanbul'un pek çok sorusu, sorunu var. Altyapı sorunu var, su sorunu var. E, bir de deprem tehlikesi var bildiğiniz gibi.
Evet.
E, bu, tüm bu sorunlar e, gündemdeyken Kanal İstanbul gibi devasa bütçeli bir e, projenin inşa süreci, e, yaratacağı yıkım neden göz ardı ediliyor? Bu e, projenin üzerindeki ısrarın sebebi ne?
Teşekkür ederim evvela. Ee, biliyorsunuz önce şunu söylemek lazım. Bilindiği üzere iktidar bu projeyi yıllardır çılgın proje diye pazarlıyor. Ee, helikopterler, alıcılar havada gezdirilip yer gösterildi. Yabancı kanallarda Kanal İstanbul'la ilgili ve burada yapılan işe yapılarla ilgili satış reklamları yapıldı. Kampanyalar yapıldı. Ee, bunları çokça geçmişte izlemiştik. Fakat e, tabii biz aslında burada bir inşaat projesinden söz etmiyoruz. Yani İstanbul'un sekiz bin beş yüz yıllık birikiminin betonla, rantla ve suskunlukla yok edilme projesine aslında şahitlik ediyoruz. Ee, bununla ilgili daha önce e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu bu projeye karşı mücadeleyi ilk günden itibaren kararlılıkla yürütüyor ve bununla ilgili çok net konuşuyor. Ne diyor? Kanal İstanbul, İstanbul'a yapılacak en büyük kötülüklerden biridir.
Yıkım.
Bu proje ile İstanbul'un yaşam damarları kesilecektir aslında. Dolayısıyla biz de bu şehirde görev yapan meclis üyeleri olarak bu uyarıyı sadece siyasi bir söylem olarak değerlendirmiyoruz. Biz bu uyarıyı bir görev çağrısı olarak kabul ediyoruz. Ve buna göre elimizden geldiği kadar Sayın İmamoğlu'nun önderliğinde Kanal İstanbul'a karşı olan, bu ranta karşı olan tüm eylemlerimi, eylem planlarımızı yapmaya devam ediyoruz ve edeceğiz de. Şimdi gene Sayın İmamoğlu'nun çokça defalarca söylediği bir ve uyarı niteliğinde söylediği bir husus vardı. Bu şehirde hala bir buçuk milyon insan riskli binalarda ve yapılarda yaşıyor Gülşah Hanım.
Evet.
Şimdi dolayısıyla önceliğin yani bu kanal değil, bu insanları yaşatmak olmalı demişti Sayın Başkanımız.
Doğru.
Ve hukuksal iptallere rağmen projeler hala fiili olarak sahalarda devam ediyor. Bunun nedeni de sizin yayında da söylediğiniz gibi Sayın İmamoğlu niçin tutuklandı? Niçin Silivri cezaevinde? Yokluğundan faydalanmak. Eğer Sayın İmamoğlu şu an tutuklu olmasaydı ben bu inşaatların ya da bu faaliyetlerin devam edebileceğine inanmıyordum.
Şimdi bu projenin birden fazla başlık altında toplamamız gerekirsek en önemli yıkımlarından biri ekolojik yıkım. Şimdi Kanal İstanbul'un geçeceği güzergah biliyorsunuz İstanbul'un kalan son doğal alanlarını, su havzalarını, ormanlarını ve canlı yaşamını barındırıyor ve bunu tehdit ediyor. Özellikle Sazlıdere ve Terkos havzalarında biliyorsunuz İstanbul'un içme suyunun yüzde otuzundan fazlasını sağlıyor bunlar. E, kanal geçtiğinde bu kaynaklar, e, kaynaklar tamamen yok olacak. E, dolayısıyla bir açıda proje bölgesi uluslararası öneme sahip bir kuşların göç yolu. Her yıl milyonlarca kuşun göç ettiği bu alanlar inşaat ve betonlaşma tehdidiyle karşı karşıya şu an. Ya dört yüz elli üç bin ağacın kesileceği bir bölgeden bahsediyoruz. Yani sadece yeşil değil, bunun karbon tutumunu, toprak sağlığı, hava kalitesi İstanbul'un, hatta arı popülasyonunu da etkileyecek bir e, yöntemden bahsediyoruz. Bu yöntem çok kötü bir yöntem.
Peki neden dikkate alınmıyor tüm bu uyarılar?
Şimdi
İşte ekolojik dengenin bozulacağını siz de söylüyorsunuz. Marmara Denizi'ni felakete sürükleyecek bir projeden bahsediyoruz. Bir takım bilimsel raporlar var ama bunlar dikkate alınmıyor. Neden? Yani bu sadece muhalefetin karşı çıktığı bir proje olarak değil de bu projenin aslında hangi sorunları beraberinde getireceğinin incelenerek düşünülmesi gerekmez mi inat edilirken projeyle ilgili?
tabii ama bu konuda bizim sesimizi ne yargı, ne diğer siyasi partiler, e, ne halk çok dillendiremiyor aslında. Şimdi biz su stresi yaşayan bir ülkeyiz şu an. İklim krizinin eşiğinde bir kent İstanbul bu arada.
Kuraklık.
Şimdi bu su kaynaklarını yok etmek demek sadece ekolojik değil ki, bu tamamıyla ahlaki bir cinayettir Gülşah Hanımcığım. Ya bir de bunu jeolojik olarak da değerlendirmek istersek, biliyorsunuz bir sürü hocalarımız jeolojik olarak değerlendirmelerde de bulundular. E şimdi İstanbul aktif fay hatlarına yakın bir bölge. Hatta aktif fay hattı üzerinde bizim geçmiş dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğimiz sıralarında e, çokça defa kentsel dönüşümle ilgili konuşmalarımız ve yaptırımlarımız oldu. Fakat zemin yapısı nedeniyle kanal çevresinde yapılacak yapılaşmalar şiddetli depremlerde yıkılmaya yol açacaktır. Yapay bir kanal yapıyoruz biz, bu doğal bir şey değil. Yani yapay kanalın denize bağlantısı deprem anında tsunami benzeri gibi bütün riskleri de arttırıyor. Ve zeminin sıvılaşması ve çökme riski, bunları değerlendirmek gerekiyor. Ya biz doksan dokuz yılında bir deprem yaşadık. Ben vela tüm milletimize rahmet diliyorum. Ama ya biz doksan dokuzun yaralarını sarmamışken, bu konuyla ilgili hazırlık sorunlarımızı çözmemişken, üstüne yeni bir afet coğrafyası,
Ve çok yakında da çok hissedilir derecede de bir deprem yaşamışken, depremler kendini sürekli hatırlatırken.
Evet ve yani bunun üzerine bir de yeni bir afet senaryosu yaratılıyoruz. Yani bu kabul edilebilecek bir şey değil ki. Şimdi bakın burada yetmiş beş milyar dolarlık bir rant var. İktidar bu projeyi yirmi milyar dolarlık bütçeyle başlatacağını söylemişti halbuki en başta. Şimdi bunları iyi okumak lazım. Ama bağımsız kuruluşlar biliyorsunuz bütün mühendis odaları gerçek maliyetin en az altmış beş yetmiş beş milyar dolar olacağını ifade etmişti. Peki bu para nereye harcanacak? Ya evvela bunu bir sormak lazım. Bununla ilgili bize yeterli bir kaynak ve bilgi hükümet sunmuyor ki. Sadece Kanal İstanbul yapılacak deyip üstten geçme projelerle bizi oyalamaya çalışıyorlar. Bunun detaylarını sorduğumuzda bize cevap vermiyorlar ki. Boğaz'a paralel bir kanalı kazmak için milyarlarca dolarlık harfiyat, köprü, liman ve yeni şehirler yapılacak. Şimdi benim aklıma harfiyat, inşaat, köprü, liman deyince Türkiye'de üç beş tane şirket geliyor.
Hı, tam da ben de onu soracaktım.
Yani
Yani halk kazanmayacaksa kim kazanacak?
tabii inşaat firmaları kazanacak. Rantın zaten karşılığı kazançtır. Ya İstanbul'un bugün bir buçuk milyon riskli binası varken ya bu paraya bir buçuk milyon insanın hepsi dönüşebilir biliyor musunuz? Yani bu kaynakla bir kanal açmak yerine bir şehir kurtarılabilir aslında. Ama tercihleri halktan yana değil, yani yandaşlardan yana kullanmayı tercih ediyorlar. Bununla birlikte bir de demografik baskı ve sosyal patlama da yaşayacağız biz burayla ilgili. Çünkü kanalın çevresinde yeni bir şehir kurulması yaklaşık bir buçuk milyon yeni nüfusun da gelmesini öngörüyor. E şimdi bu demografik yük İstanbul'un omuzlarına yüklenecek. Ya onca altyapı, ulaşım, sağlık ve eğitim sistemi şu an sanki çok iyiymiş gibi. Bu popülasyon geldiğinde ne olacak? E çökecek. Bir de emlak fiyatları, burada da rant oluşacak. Hı hı. Barınma krizi. En temel ihtiyacımız biliyorsunuz ihtiyaç, şey, ihtiyaç hiyerarşisine göre barınma. Üç barınma, bir tanesi barınma. Ya biz bunları, e, yani bu, bu çok büyük bir kriz olacak. Sosyal uyumsuzluklar gelen insanlarla birlikte yaşanacak. Güvenlik problemleri ve kent içi kutuplaşma artacak. Ya bu kanal sadece coğrafya değil ki bütün toplumu da bölecek aslında.
Evet, peki.
Ya İstanbul'u yaşanamaz bir metropol haline getirme hedefleri de var bu arkadaşlar.
Evet.
Yani hukuksuzluk zaten diz boyu. Ya projenin en trajik yanı ne biliyor musunuz? Aslında şu, yani rantı şusu busu değil. Bizim karşımızda bir hükümet var ve biz bir halkız. Bu halkın iradesine tamamen kör, sağır ve dilsiz kalınarak yapılmış bir projedir. Hiçbir kişi, kimsenin ya da hiçbir zümrenin görüşü dikkate alınmadı. Biliyorsunuz ÇED raporuna binlerce insan, binlerce sadece vatandaş da değil. Bunların içinde çok kıymetli profesörlerimiz veya jeoloji mühendislerimiz var. Bunlar da itiraz etti. Fakat bilimsel değerlendirme yapılma hususu biliyorsunuz reddedildi. Halbuki anayasanın elli altıncı maddesi çok açık. Diyor ki herkes sağlıklı bir çevrede,
Son cümlelerinizi alayım efendim. Vaktimize sonuna geldik.
Tamam. Yani herkesin sağlıklı bir çevrede yaşama hakkına sahiptir diyor. Anayasal hakkımızla ilgili de sonuna kadar kullanacağız. Son söz olarak da e, Kanal İstanbul bir coğrafi çizgi değildir, bir vicdan sınavıdır ve biz bu sınavda İstanbul'un doğanın geleceğinin tarafındayız. Bu kentin suyuna, havasına, ağacına rağmen biz buna devam edeceğiz. Ee, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da son bir cümlesiyle kapatmak istiyorum.
Tabii.
Ne demişti hatırlayalım. Bu proje dayatmadır. İstanbul halkı onay vermediği sürece kimse bu projeye başlayamaz.
Peki.
Biz İ B B olarak ve meclis üyeleri olarak tüm gücümüzü durduracağız bu projeyi, çünkü İstanbul bir şehir değil, bir direnişin adıdır. Teşekkür ederim canım.
Biz teşekkür ederiz. C H P Avcılar Belediye Meclis Üyesi Sinan Gümüş'le konuştuk Kanal İstanbul projesini ve artan e, Sazlıdere'deki o inşaatları. Çünkü Emlak Konut'un da açıkladığı bir rapor.